Selamlar dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere biraz kaynak önerisi videosu çekmeye karar verdim. Ee, kendi kullandığım kaynakları yakinen sizlere içlerini teker teker göstererek, yani son kullandığım, özellikle son denemeler çok fazla ağırlıkta. Onlardan biraz bahsetmek istedim. Hadi o zaman videoya geçelim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Videoyu da beğenirseniz çok teşekkür ederim. Ee, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu önümdeki masaya son, özellikle son zamanlarda aldığım kaynakları yığdım ve kullandığım kaynaklardan seçmeye özen gösterdim. Kendi kullandığım ve kendim görüşlerim nasıl olduğunu, yani burada amacım hiçbir kaynağı kötülemek ya da bir kaynağı yüceltmek değil. Kesinlikle bu videoda sponsorlu falan da değil zaten. Ee, bu, bu amacım size kesinlikle bilgi vermek. Bu videoda amacım kesinlikle size bilgi vermek, kendi görüşlerimi paylaşmak ve eğer faydası olursa çok mutlu olurum sizin için de. Kendi imkanlarımla aldığım, yavaş yavaş topladığım kaynakları sizlerle birlikte inceleyeceğiz birlikte. O zaman videoya geçelim. Bir de branş denemeleri ağırlıkta oldu. Özellikle şu an önümde matematik, tarih, vatandaşlık, tarih, coğrafya, vatandaşlık olmak üzere ve bir tane genel şu de-, deneme olmak üzere bir sürü deneme var. Sizlere e, toplam kaç tane kaynağım var ve hangi kaynakları teker teker göstereceğim, hakkında yorumlar yapacağım. Onlardan biraz bahsedeyim. Şu pegem'in coğrafya denemesi, e, branş denemesi, vatandaşlık de, branş denemesi, Pelikan Yayınları'nın e, tarih on denemesi, matematik benim hocam otuz üç denemesi. Bunlarla ilgili konuşacağız sizlerle birlikte. Vatandaşlık hücrelendirilmiş yargı yayın evinin çözümlü soru bankası ve Öznur Saat Yıldırım hocamızın dil bilgisi soru bankası kitabı. Daha sonra şu Engin Eraydın hocamızın soru bankası kitabı. Benim hocam yayınlarından genel, e, genel yetenek Türkçe matematik soru bankası. Yine aynı şeyin bu sefer genel kültür kısmı. Ee, sonra yargı yayınevinin son çıkış gerçek sınav deneyimi beş deneme sınavı. Ee, yine Pegemlerin şu iki matematik ve tarih branş denemeleri. Pusula yayınlarının iki bin on sekiz e, çek kopar yaprak testi matematik. Hiç problem değil kitabı. Geometri sıfır kitabı Karekök yayınlarının ve son olarak da benim hocam dil bilgisi Kadir Gümüş hocamızın tamamı çözümlü soru bankası. Bunları şimdi beraber inceleyeceğiz. O zaman ilk kaynağımızla başlayalım. İlk kaynağımız iki bin on sekiz K P S S Pusula Matematik Çek Kopar Yaprak Testi. Şimdi ben bu, bunu severek çözdüğüm bir kaynak. Neden? Çünkü benim matematiğim dediğim gibi videolarda da anlattığım gibi biraz daha zayıf diğer derslerime göre. Matematik temelim biraz daha zayıf daha doğrusu. Matematik temelim zayıf olduğu için daha böyle nasıl diyeyim yapabildiğim şeylere yönelmek istiyorum. Özellikle başlangıç olarak mesela bir üslü sayıya konu çalıştıktan sonra üslü sayıdan buradan çözmem gerekiyor. Köklü sayıdan konu çalıştıktan sonra buradan çözmem gerekiyor. Neden? Çünkü buradaki konular, buradaki testler biraz daha kolay. Diğer kaynaklara göre mesela bir yedi iklime göre ya da bir e, benim hocama göre ya da bir Pegem'e göre bur, bur, buradaki sorular biraz daha kolay diyebilirim sizlere. Mesela şurada örnek soruya bakalım. Temel kavramlardan değil de başka bir şeyden bakalım. Bölme bölünebilme mesela bu da kolay ama.
A-, asal çarpan, asal çarpan mesela şöyle bir soru vermiş. Bunu zaten gördüğünüz gibi A kare eksi B kare eşittir yirmi üç ise A çarpı B değeri kaçtır? Böyle biraz daha basit seviyede başlayıp e, testin sonlarına doğru biraz daha zorlaştırıyor seviyesini. Ben bu, bu kaynağı severek çözüyorum arkadaşlar. Eğer sizin de dediğim gibi matematik temelinizde biraz sıkıntı varsa sizin de rahatlıkla, gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir kaynak olabilir. Bir denemeden devam edelim isterseniz. E, Pelikan Yayınları'nın Tarih on deneme sınavı K P S S Genel Kültür. Şöyle göstereyim sizlere. Ben bunu yayını çözdüm. İki tane deneme, şöyle içinde on tane deneme var ve tarih, tarih denemesi gibi. Hani içinde yirmi yedi tane soru var. Bir denemesinde yirmi yedi tane soru var. Aynı şey gibi, tarih sınavı gibi. Ee, yani tarihte çıkan soru sayısı kadar içinde deneme sorusu var. Ama biraz ayrıntı bir yayın arkadaşlar. Mesela şunu size göstereyim. Bir tane sorusunu. Bir saniye. Bakın. İstiklal Madalyası'nın tasarımı yapan Cumhuriyet döneminin ünlü Türk tasarımcı ve heykeltıraşı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ben bunu hayatımda hiç duymamıştım. <laughs> Belki de benim cahilliğim, bilmiyorum, siz duydunuz mu? Mesrur İzzet Bey'miş cevabı. Ben Vasif Çınar yaptım ama işte yanlış çıktı zaten. Böyle değişik soruları var yani, çok böyle ayrıntı. Mesela size bir şey daha göstereyim. Ee, Rodos Adası'nı Osmanlı Devleti'nden önce fetheden Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Mesela bunu bilebilirsiniz gerçi ama ben ben pek bilmiyordum. Çaka Beyliği'ymiş. Aydınoğulları diye düşünmüştüm. Hani denizcilik falan filan derken. Ama Çaka Beyliği çıktı. Onu da işte bilmiyordum. Sonra mesela diyor ki şu soru var. Mimar Sinan'ın kalfalık eserim dediği Süleymaniye Camisi'nin meşhur hattatı. Hattatı soruyor arkadaşlar. Süleyman e, şeyi sormuyor. Mimar Sinan'ın kalfalık eserini sormuyor. Süleymaniye Camii'nin meşhur hattatı Ahmet Karahisari'ymiş mesela. Bunu da böyle yani bana biraz ayrıntı geldi. Benim çalışmadığım yerlerden çok fazla soru vardı. Bu yüzden birkaç yanlışım çıktı yani denemelerini çözerken. Ama yine de e, eğer kendinizi sınamak istiyorsanız kullanabileceğiniz bir kaynak olarak düşünüyorum. Yine isterseniz denemelerden devam edelim. Pegem'in Coğrafya otuz deneme tamamı çözümlü K P S S iki bin yirmi kitabı. Şöyle otuz denemesi var. Yine söylediğim gibi şöyle içindekiler kısmıyla başlıyoruz. Ve bir tane e, denemesinde yaklaşık olarak on sekiz soru olması gerekiyor. Aynen öyle olması lazım. on sekiz soru var. Ben bunu çözdüm arkadaşlar. Ve gayet memnun kaldım bu kaynaktan. Şöyle göstereyim sizlere. Mesela yani en azından çok fazla yanlışım çıkmadığını söyleyebilirim. En, e, bir denemeden iki yanlışım falan çıktı en fazla. Belki de benim konuları coğrafyada bitirmeye yakın olmamdan dolayıdır. Bilmiyorum. Sadece bir konum kaldı coğrafyadan şu anda. O yüzden de olabilir. Şimdi isterseniz bir de aynı yayın evinin, pegem yayın evinin vatandaşlık denemesine bakalım. otuz denemesine. Şimdi bunu e, şöyle söyleyeyim. Ben yine bu kitabı da çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Bir tane denemesini çözmüştüm henüz galiba. Bir tane denemesini de ama çok beğendim. E, kitapları yani şey çok zorlayıcı değil. Vatandaşlıkta zaten K P S S'de çok zorlayıcı çıkmıyor diyorlar. Yani bence de çok zorlayıcı olmaması Mesela size örnek bir soru okuyayım şuradan. Önemli. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre siyasi partilerin mali denetimini yapmakla görevli ve yetkili organ aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bunun cevabını biliyorsanız aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kitapta böyle memnun kaldığım bir kitap oldu. Heh, bir de bunlarla ilgili söylemek istediğim bir şey daha var bu kitapla ilgili. Bu kitapta sadece vatandaşlık da yok arkadaşlar. Çözümlü, ay çözümlü diyorum. Genel kültür bilgisi de var. Mesela diyor ki dünyanın yedi harikasından biri olan İskenderiye Feneri aşağıdaki ülkelerin hangisinde yer almaktadır? Mesela bu da bir genel kültür. Yani genel kültür şeyleri de var. Ee, benim zaten genelde yanlışım genel kültürden çıkıyor. Bu yüzden biraz daha şey, güncel bilgileri ve genel kültürümü geliştirmem gerekiyor. Bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu arada bir testte kaç sorusu varmış ona da bakalım. Bir testte on beş sorusu var. Bir denemesinde on beş soru var. Şimdi yine bir denemeyle devam edelim. Benim hocam Matematik otuz üç tamamı çözümlü deneme sınavı. İlyas Güneş hocamızın bir kitabı. Şöyle başlıyoruz. Ee, tam olarak yirmi, yirmi yok otuz üç tane deneme şeyi var zaten. <laughs> Ben kafam gitti, pardon, kusura bakmayın. otuz üç tane denemesi var zaten. Ben şu anda sadece bir tanesini çözdüm ama çözerken bayağı zorlandığımı bir ifade etmem gerekiyor. Özellikle şu grafik sorularında falan biraz zor arkadaşlar. Onları e, yani şey ben arkadan çözümlü yerden baktığımda e, hani bunu çözme böyle miymiş ya falan dediğim sorular çok fazla oldu. Bu yüzden size de tavsiye edebileceğim gibi matematiği biraz daha temel düzeyde olanlar bence e, kullanmakta zorluk yaşayabilirler. Evet, bir sonraki şeyimiz ise ne olsun? Tarih yine Pegem'den denemeden olsun. Deneme olsun yani. Tarih e, otuz tamamı çözümlü deneme. Yine dediğim gibi sizlere yirmi yedi sorudan oluşuyor bir tanesi, otuz denemenin bir tane denemesi yirmi yedi sorudan oluşuyor. Şöyle isterseniz bunu henüz daha çözmedim. Çünkü Pelikan'a başladığım için buna başlama fırsatım olmadı. Yani sorun, soruların kolaylığı ya da zorluğuyla ilgili bir yorum yapamayacağım. Bu yüzden sizlere yani ne söylesem yanlış olur. Fakat şunlara bir bakalım isterseniz. İslam öncesi döneminden başlayarak Türklerde bazı hükümdarlık sembolleri görülmüştür. İslam'a giriş ile birlikte kullanımı yaygınlaşan hükümdarlık sembolleri arasında aşağıdaki hangisi yer almaz? Yani çok kolaymış bu ya. Kotus ya. Doğru değil mi? Bir bakalım. Hı. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi birkaç soru okuyarak da sizlere kitabın zorluk derecesinden biraz daha böyle bahsetmek istedim. Serkan Aksoy hocamıza aitmiş kendisi, Pegem yayın, yayın evinden. Ee, böyle e, hoş bir kitaba benziyor. Bunu da çözümledikten sonra tekrar yorumlarımı paylaşırım.
Şimdi benim hocam çek kopart yaprak testlere bir gelelim isterseniz. Ee, ben bunları TÜYAP'tan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. TÜYAP'tan almıştım ve e, ikisi on beş mi yirmi lira mı öyle bir şeydi. Gayet uygundu fiyatları da. Ee, ben bunları şimdi şöyle, yani çoğunu zaten şimdi sizlere göstereceğim. Koparmışım, kopararak çözdüğüm için. Mesela paragrafta anlatım özelliklerine kadar gelmişim. Bununla, bu yayınla ilgili söyleyebileceğim neler var. Şöyle mesela genel e, yeteneği Türkçe ve matematik olmak üzere. Türkçeden başlıyor, sonra şurada matematiğe geliyor. Evet. Sözel mantık Türkçenin son konusu biliyorsunuz. Sözel mantıktan sonra matematiğe geliyor. E, bu yayın evini ben severek çözdüm. Şöyle söyleyeyim, soruları e, bana kolay geldi. Tabii herkese değişik, yani herkesin düzeyine göre belirleniyordur tabii ki de. Yani bana biraz daha kolay geldi soruları. Yani orta seviye sorular da var ama daha çok kolay orta seviyesinde diye söyleyebilirim. Ta, e, genel kültür, tarih, coğrafya, vatandaşlık kısmına gelecek olursak Osmanlı kuruluş dönemine ben oraya kadar koparmışım, oraya kadar çözmüşüm. Daha sonra şurada coğrafyaya geçiyor. Bunlar tarih, coğrafya, vatandaşlık diye gidiyor. Bunu da böyle. E, bu da aynı şekilde. Yorumum yine aynı şekilde arkadaşlar. Bana yani şey olarak geldi. Daha böyle kolay orta seviyesinde geldi. Yani beğendiğim bir kaynak oldu. K P S S'ye yakın olarak söyleyebilirim. Bir sonraki kitabımız yine denemeden devam edelim dedim. Bu sefer genel bir denemeden devam ediyoruz. Gerçek Sınav Deneyimi iki bin yirmi son çıkış K P S S beş deneme. Yargı Yayın Evi'nin sitesinden almıştım. Bunu on liraydı fiyatı. Şöyle göstereyim sizlere. Ben biraz başını çözdüm zaten. Ee, ama başını biraz çözmüşüm. Ee, size çözülmedik yerlerinden biraz göstereyim isterseniz. İlerlere kadar daha gelemediğim için buraları geçiyoruz. Şöyle. Burada da cevap anahtarları var. Bir de şey, çözümlü olması çok iyi. Mesela burada teker teker çözümlü, çözümleri açıklıyor. Bakın böyle. Burada deneme sınavı çözümleri diyor. Burada teker teker hepsini açıklıyor gördüğünüz gibi. Mesela şuradan rastgele bir şeye bakalım. Türkçeden başlıyoruz yine otuz soruyla. Tarihe gelelim. Heh. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat dönemi gelişmelerinden biri değildir? İlk Osmanlı görünmüyor yalnız. <laughs> İlk Osmanlı tiyatrosunun açılması, Nizamiye mahkemelerinin kurulması, Muharrem Kararnamesi'nin kabul edilmesi, gayrimüslimlere de asker hükümlülüğünün getirilmesi, Maarif Nezaretinin kurulması. Bunun cevabı, bu soruya bakıyoruz bu arada. Şimdi pek fazla kamera odaklayamadı oraya ama kusura bakmayın. Ee, biliyorsunuz aşağıya yazın lütfen. Şimdi genel olarak bu kitaptan bahsedecek olursam ben e, bir ya da iki tane deneme sınavını çözdüm burada. Zaten beş tane var toplam. Üç tanesi kaldı bende. Ama şöyle söyleyeyim, soruları oldukça güzel. Şöyle orta seviyede diyebilirim. Şimdi yine bir soru bankasından devam edelim. Engin Eraydın hocamızın Coğrafya Soru Bankası tamamı çözümlü iki bin yirmi K P S S kitabından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle İçini biraz göstereyim sizlere. Şöyle Türkiye'nin coğrafi konumundan başlıyoruz. Türkiye'nin beşeri coğrafyası, Türkiye'nin bölgesel coğrafyası son konuya kadar böyle gidiyor. İçindekilere bakmak isterseniz konu konu böyle yazıyor. Şöyle size şunları söyleyeyim. Teste başlamadan önce her konunun başında en az bir iki sayfalık, şöyle burada ilk konu biraz daha kısa olduğu için bir buçuk sayfa olmuş. Bir buçuk sayfalık bir önemli özet kısmı var. Yani bilmemiz gereken şeyleri söylüyor burada. Bize teste geçmeden önce mutlaka bilmeniz gereken şeyleri anlatıyor. Mesela burada anlattığı şeylerden biraz bahsedeyim sizlere. Bunları geçelim. Bunları çözdüm. Mesela Türkiye'nin yer şekilleri. Türkiye'de en yaygın olan akarsu şekli vadilerdir. Alanı en geniş plato Bozok Yozgat platosu, platosudur. <laughs> Konuşamadım, kusura bakmayın. Türkiye'deki volkanik dağların hiçbiri aktif değildir. Gibi gibi. Böyle yani test çözerken size yol gösterecek bilgiler var. Bu yüzden ben çok sevdim bu kaynağı ve özellikle coğrafyada bundan çok aşina ve bundan çözüyorum. Genellikle bundan daha çok çözüyorum. Çünkü bunu daha çok seviyorum. Özellikle Engin Aydın, Eray, Engin Eraydın hocamızın anlatımını da videodan dinlediğim için bana oldukça güzel geliyor soru bankası da. Şimdi isterseniz dil bilgisine geçelim biraz. Dil bilgisi benim hocam ve yine benim hocam Öznur Saat Yıldırım ve Kadir Gümüş. İki tane dil bilgisi kitabı var bende arkadaşlar. Şimdi onları biraz kıyaslayacağım sizlerle birlikte. Ben bu iki kitapta hangisini daha çok sevdim diye soracak olursanız ben bunu daha çok sevdim. E, kategorize, kategorize etmiş yani şeyleri. Şimdi isterseniz önce Kadir Gümüş hocamızınkine bakalım. Şimdi dikkat, soru çözümü için önemli taktikler. İsim, sıfat, zamir, isim tamlamaları, ad tamlamaları diye konular böyle gidiyor. Daha sonra soru çözümü için videoları izledikten sonra yapınız diyor. Mesela şurada örnek bir soru veriyor arkadaşlar. Şurada göstereyim biraz daha yakından. Örnek bir soru veriyor. Daha sonra onunla ilgili bir test çözüyorsun. Bakın. Örnek sorular veriyor. Daha sonra onunla ilgili bir test veriyor böyle. Daha sonra bunun çözümleri var. Ee, sonra burada konular var gördüğünüz gibi. Ay pardon, gösteremedim. Hı. Konular var gördüğünüz gibi böyle. Bir sonraki kitabımız ise Dil Bilgisi Soru Bankası. Senin Hocan Öznur Saat Yıldırım, yani benim hocam yayınlarından iki bin yirmi e, tamamı çözümlü bir soru bankası. Şöyle başlıyoruz içindekiler kısmıyla. Daha sonra ben bunları karışık çözüyorum arkadaşlar bu arada. Bu yüzden biraz karışmış. Heh, mesela sözcük türlerinden sıfatı çözdüm biraz. Sıfatta e, biraz yani soruları gayet kaliteli, gayet güzel ama çözerken biraz sıkıldığımı söylemeliyim. Belki de neden bilmiyorum. Belki de hani Türkçe olduğu içindir ya da dil bilgisinde biraz daha zayıf olduğum içindir paragrafa göre, bilmiyorum artık. Bende bunların hepsi var sanırım. Matematik, e, geometri, tamamı çözümlü otuz deneme, pegem Akademi. Yani bütün dersleri var sanırım bende bunun. Bunu daha çözme fırsatı bulamadım ama inşallah çözdükten sonra sizlerle yorumlarımı paylaşırım. Böyle gayet şey görünüyor. Hani boyutu falan gayet güzel. Cebine at taşı gibi. Şöyle içindekilere falan bakalım.
Bak diyor ki matematik sorularının çözümleri için Q R kodunu okutun diyor. Burada Q R kodunu okutmak gerekiyormuş. Çözümleri direkt arkasında değil yani. otuz deneme var. Şöyle başlıyor. otuz soru var yine sınavdaki gibi. Böyle. Şöyle faktöriyel sorusunu gördüm. Çözesim geldi vallahi. Kağıt kalem olsaydı hemen yapardım. Bu da böyleydi. Evet arkadaşlar, şu an son üç kaynağa geldik. Son üç kaynağa gelin birlikte bakalım o zaman. Şimdi vatandaşlık soru bankası hücrelendirilmiş, tamamı çözümlü. Ee, Emrah Vahap Özkaraca ve Cihan Polat hocamızın Yargı Yayın Evi'nin bir kitabı. Şöyle göstereyim sizlere. İçindekiler kısmıyla başlıyoruz. Daha sonra herhangi bir özet ya da şey yok. Ee, özet bilgi ya da nasıl söyleyeyim bir konu anlatımı olmadan direkt sorulara geçmiş ve yine on beş soruyla beraber on beş soruyla beraber şöyle soruların cevaplarını da hemen arkasında vermiş, çözümlerini. Ee, bakalım. Ben bu arada e, vatandaşlık için Emrah Vahap Özkaraca'yı dinliyorum. Emrah Vahap Özkaraca hocamızı dinliyorum. Ee, YouTube'da video olarak. Bence kendisi gayet eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Siz de eğer e, bulamadıysanız yani vatandaşlık için bir de Esra Özkan hocamız var tabii. İkisi de çok iyi ama bana daha çok uyuyor Emrah Hoca. O yüzden onu dinliyorum. Siz de eğer bakmadıysanız bakabilirsiniz mutlaka. Ben kendim e, bu yayını sizden öneri üzerine almıştım arkadaşlar. Karekök yayınlarını tabii ki daha önce liseye giderken falan çözüyordum. Ama e, K P S S kaynağı olarak hiç çözmemiştim. Bu kitabı modüler piramit, şöyle içindekiler şekli, içindekileri de göstereyim size. Açılar, üçgende alan, üçgende benzerlik, daire, piramit falan diye gidiyor. Şöyle kısaca bir şeyini göstereyim sizlere, içindekilere. Mesela öncelikle köşe taşı diye bir şeyimiz var, sorumuz var. Daha sonra açıklamalı çözümü var onun. Altında aynı ona benzeyen soru tipleri var. Böyle böyle gidiyor. E, o, daha sonra ise tarama testi var. Yani siz önce size önce çözdürüyor bunu. E, ne derler? Bunu önce alıştırıyor, çözdürüyor size bunları. Daha sonra ise e, tarama testiyle birlikte pekiştirmenizi sağlıyor. Ve bunun Karekök yayınlarının uygulamasında çözümleri varmış. Tamamı çözümlüymüş. Ben bunu yine sizden öğrendim. Teşekkür ediyorum çok. Şimdi bir de matematik son olarak şu kaynaktan bahsetmek istiyorum sizlere. Yine bunu da sizlerden birinin önerisiyle almıştım. Çok memnun kaldım. Onu söyleyeyim. Hiç problem değil. Problemlerle ilgili kaynak arıyordum. Benim hocamı denemiştim taktiklerle. İlyas Güneş hocamızın ama fazla ben ilk basımını almışım zaten onun. İlk basımında da kendisi de söylemiş videosunda zaten. Çok fazla yanlışlar var ve yanlışlar sizi e, şey yapabiliyor. Moralinizi düşürebiliyor. Ben mi yanlış yaptım acaba, bu sorunun cevabı niye böyle değil diye. Ama bu kitapta öyle bir şey yok şu an için gözlemlediğim kadarıyla. Mesela bunu da e, çözümlerine şuradan e, burada kitap aktivasyonu diye bir bölüm var. Şuradan çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. E, karekodu e, üyelik oluşturup karekodu okutup daha sonra kitabın çözümlerine ulaşabili- ulaşabiliyorsunuz. E, sayı ve kesir problemleri, yaş problemleri, hız problemleri, yüzde problemleri, rutin olmayan problemler olmak üzere böyle ayrılmış konu konu ve konu anlatımı şöyle başlıyoruz mesela. Konu anlatımı problem etmeyin diye başlıyor. Daha sonra testlere geçiyoruz.
Aslına bakarsanız benim sadece kullandığım kaynaklar bunlar değil. Ben zaman içinde fazla kaynak alarak biraz fazla birikim yapmışım. Ve şimdi yavaş yavaş onları çözmeye ve bitirmeye çalışıyorum. Daha önce de e, şuradan ve şuradan, yani şuradan ve şuradan değil, sadece şuradan çıkar büyük ihtimalle. Şuradan izleyebileceğiniz gibi daha önce de iki tane kaynak önerileri videomu çekmiştim, videosu çekmiştim. Onlara da bakabilirsiniz. Orada da burada göstermediğim fakat elimde olan kullandığım kaynakların nasıl bir kaynaklar olduğunu, nasıl onlarla ilgili izlenimlerim, izlenim, <laughs> konuşamadım. İzlenimlerim olduğunu oradan da görebilirsiniz. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Benim kaynak öneri videom bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sizin de aşağıya yorumlarınız varsa kaynaklarla ilgili ya da bana tavsiye etmek istediğiniz kaynaklar varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdaki kırmızı butondan abone olursanız ve bana destek olursanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ve kapatıyorum.